You're in the dark side. Don't make a move or they will find. It's too late. You're in the dark side. Don't make a move or they will find.
Evet arkadaşlar, merhaba herkese. Bakalım kimler gelecek, kimler görecek. Şöyle bakayım. Yayında mıyım? Önce ona bakayım tabii, canlıya bakayım. Oo, yayındayım. Oo, bir kişi like atmış bile. Teşekkür ederim efendim. Çok incesiniz. Ben de bakayım ses mes falan bir şey yerinde mi değil mi, şöyle bir kontrol edeyim. Neden açamıyorum acaba? Arkadaşım açılır mısın? Hayda. Videolarınız canlı. Kanalı görüntüle. Oğlum yayındayım işte yahu. Adamlar oraya not yazmış. Like atan bile var. Ben neden oradan şey yapamıyorum? Hemen bakayım bir daha. Canlı. Aa. Aa, delirdi valla. Yahu. Bayağıdır canlı açmıyorum ya. Ben şey yapmışım arkadaşlar. Gerilemişim. <laughs> Şöyle yapalım. Ana sayfa diyelim. Sonra şöyle tekrar girelim. Kanalınız diyelim. Direkt çat diye burada canlının çıkması lazım arkadaşım ya. Canlı yayın. Neredesin oğlum? Canlı. Yes. Görüntülenme yok. 3 ne? 3 ay önce mi? Oğlum delirdin mi YouTube? Çıldırtmayın lan beni. <laughs> Şu an yayında mıyım bilmiyorum. Biri bana Telegram'dan yazabilir mi acaba? Yayında mıyım değil miyim? Allah Allah. Saçmaladı YouTube iyice. Şu an yayında olmam lazım. Ya iki muhabbet edelim dedik. Onu da beceremedim mi acaba? Bir de çok fena hastayım arkadaşlar.
Bilmiyorum. Ah, biri yazdı. Savaş. Yayındasın. Evet tamam, yayındaysam süper. Savaş sen bana buradan bildir kardeşim bir sıkıntı olursa. Arkadaşlar çok güzel bir sene geçti. Kanal açısından da benim açımdan da. İşte attığınız like'lar, işte videoların görüntülenmeleri günden güne arttı. Ondan sonra bana destekleriniz arttı. Kötü yorumlar da aldım. İşte kötü videolar da oldu. İşte bazı videolarda mesela işte 10 maç verdim. İşte 3 tanesi tuttu falan ama bazısında 10'da 9, 10'da 8. Yani genel olarak hep 10'da 7, 10'da 8 civarında tutturdum diye düşünüyorum. Yani genel olarak baktığımda öyle. Tek tek onun istatistiğini çıkarmadım. Yani çok uzun iş. Çıkarsam da gerçekçi değil. Bir sonraki maçı göstermiyor çünkü. O yüzden de çok iddaada istatistiğe çok inanmıyorum yani. Hani geleceği göstermediği için. Sonuçta bugün doğru tahmin etmişsin.
İddiada istatistiğe çok inanmıyorum.
Şöyle sesini kısayım. Ha, evet buradaymışım. Geleceği göstermiyor. Bundan öncekileri gördünüz. Bundan sonra neler olacak? Zaten bir süre sonra tecrübeye inanıyorsunuz. Ondan sonra devam ediyorsunuz falan. Çok böyle takip eden oldu, çok yorum yazan oldu, çok teşekkür edenler oldu. İşte özel gruplarıma gelip destek olanlar oldu. Özel grup haricinde gelip destek olanlar oldu. Herkese çok teşekkür ediyorum. Yani ben bu kanala başladığımdan beri desteğini esirgemeyen birçok insan var. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Onun dışında da bu yılda gayet güzel geçti. Güzel geçmeye de devam ediyor. Şöyle bakalım. Ha, yayındasın demiş Recep. Teşekkür ederim. İlk gelen benim demiş Murat. Eyvallah kardeşim. Abi benim az önce attığım yorumu görüp açtın sanırım diyeyim. Sanırım. <laughs> Şimdi açıldı. <laughs> Selam. Evet canlı yayındasın. Evet tabii ki yayındasın. Abi hepsinden iyisin. Boş ver demiş. <laughs> Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim. Yani başkalarından iyi olmak gibi bir iddiam yok. En azından hani kendi çıtamı yukarı taşımaya çalışıyorum. Aynı zamanda şeyde de kendi katıl gruplarımızda da öyle yapmaya çalışıyoruz. Yani sadece ben değil, biliyorsunuz bir ekibimiz var. İşte 3 kişiyiz. Onlar da ellerinden geleni yaptılar bu sene. Seneyi güzel bir şekilde kapatıyoruz. Sonuç olarak iddaa kumar işi biliyorsunuz. Şöyle yorumlara bakacağım. Asıl amacımız bugün zaten muhabbet etmek. İddaa kumar işi. Biz yıllardır işte bu işin peşinden koşuyoruz. Saçlar başlar dağılmış. Çok fena hastaydım arkadaşlar. Cumartesi günü böyle kolumu kaldıramıyorum. Yataktan kalkamıyorum. Ondan sonra kalkıyorum böyle kafamı çeviriyorum. Dünya böyle sallanıyor. Dikkat edin, çok ağır bir virüs var. Yani en son su çiçeği çıkardığımda öyle hasta olmuştum. Öyle söyleyeyim size yani. O kadar ağır bir hastalık. Çok dehşet bir ateş. Ondan sonra ter içinde kalıyorsun. Ondan sonra kalkıp üstümü değiştiremedim yani öyle söyleyeyim. O kadar fenaydı. Şimdi biraz daha toparlandım. Sesimden acık anlaşılıyordur zaten. Selam, iyi yayınlar demiş Coşkun. Eyvallah kardeşim.
Cihan 2025 güzel geliyor demiş. Umarım güzel gelir. Tabii hasta halinde birbirlerini diyorsun o anda demiş. Eyvallah kardeşim. Elimden gelen her şeyi yapmak istiyorum tabii ki. İsterseniz hemen maçlardan biraz bahsedeyim. Ya bugünkü maçlardan. Ondan sonra muhabbetimizi edelim. Bugün zaten 4-5 tane maç var. Lecce maçı var mesela. Lecce maçında Como'nun daha çok korner kullanacağını düşünüyorum. İlk yarı onu söyleyeyim. Ondan sonra maçın da 2-3 golde biteceğini düşünüyorum. 1-1 ya da 2-0 Como olabilir diye düşünüyorum. Hani Como biraz daha böyle ateşli bir takım. Lecce deplasmanda kötü falan. Bologna kazanır net diye düşünüyorum arkadaşlar. Son dönem gayet iyi gidiyor. Ben de yeni toparladım demiş. Eyvallah kardeşim, aynen salgın demiş Bekir. Gerçekten çok fena yani. İyi yıllar herkese demiş bu arada demiş. Savaş Dursun. Teşekkür ederiz Savaşçım. Sağ olasın. Sonra Aston Villa maçı var. Brighton'da eksikler var. Brighton bir deplasman takımı değil, bir ev takımı Premier Lig'de. Aston Villa'da tam tersi. Bence kendi evinde iki tane atar kazanır. Kazanmasa bile iki tane atar diye düşünüyorum ama ben kazanacağını düşünüyorum. Böyle 2-1, 3-1 falan gibi bir Aston Villa galibiyeti bekliyorum. Onu da söylemiş olayım. Çünkü Brighton'da tehlikeli bir takım, atabilir yani. Karşılıklı gol var oluyor Brighton maçlarında ama deplasmanda kazanmakta zorluk çekiyor. Onun dışında ne maçımız vardı? Manchester United Newcastle United maçı var. Orada da ben Newcastle'ın daha iyi takım olduğunu düşünüyorum. Henüz Amorim'le Manchester United'ın daha böyle toparlanamadı ama Newcastle'ın da deplasmanda sıkıntı çektiğini düşünüyorum. Sanki orada böyle bir karşılıklı gol beraberlik gibi olabilir o maçta. Yani 1-1, 2-2. Yani kazanırsa bence Newcastle kazanır. Daha iyi takım, daha iyi bir organizasyonları olduğunu düşünüyorum. Henüz şey oturmadı çünkü Manchester United oturmadı. Muhtemelen de yani şeyden bu devre arasından sonra transferlerden sonra falan oturacak diye düşünüyorum. Chelsea'de Ipswich'i artık yensin diye düşünüyorum ama Ipswich bence kendi evinde gol atar Chelsea'ye. Chelsea'nin defansif olarak sıkıntı çektiğini biliyoruz. Ipswich de kendi evinde herkese gol atabiliyor. O maçta korner üstü olacağını düşünüyorum. O da bir tahmin olarak denenebilir. Ama Chelsea maçı 2.5 üst isterseniz düz alın ama ben yani Chelsea kazanır ve 2.5 üst olacak diye düşünüyorum. Karşılıklı gollerden dolayı. Onu da söylemiş olayım. Bologna'yı söyledik. Zaten maçlar bu kadardı. Bunlardan kafanıza göre kombin yapabilirsiniz arkadaşlar. Newcastle 2-1, 2-1.5 üst aldım ben demiş. 1.70 orandan Serkan. Vallahi olabilir Serkancığım ya. Newcastle yani iki tane atar diye düşünüyorum ben. Tehlikeli. Alexander Isak inanılmaz bir oyuncu. Bu sene belki de şeye gidecek yani Arsenal diye söyleniyor. Belki Arsenal'e gidecek. Tehlikeli bir oyuncu yani.
Merhabalar Cihan Bey, sizin ve ailenizin ve herkesin yeni yılını kutluyorum. Bol şanslar diliyorum Cihan Bey demiş. Ülkemiz için bir 2025 öngörünüz nedir genel olarak demiş. Yani bizim ülkede <laughs> çok bir şey değişeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Yani enflasyon tahminimi söyleyeyim mesela. %30 %35'e kadar hani inerse, tabii yasal enflasyondan bahsediyorum. İnerse oraya kadar iner diye düşünüyorum yasal olarak. Ama biz yine %70 hissederiz. Onu söyleyeyim yani. Yani bizim daha önümüzde 2027'ye kadar bu politikalar devam ederse ekonomik olarak anca o acıyı dindiririz diye düşünüyorum. Yani bir tarafımızdaki acı o zaman diner diye <laughs> düşünüyorum açıkçası. Çünkü kazandığımız para pul oluyor biliyorsunuz. İşte o yüzden zaten iddiaya başladık arkadaşlar. <laughs> Cihan Varga demiş. <laughs> Eyvallah kardeşim. Chelsea KG üst demiş. Ben de öyle düşünüyorum vallahi yani atar diye düşünüyorum. Melih gelmiş. Yok abim yollayamadı. Ha tamam, o başka bir mesajmış. <laughs> Yayınla ilgili sandım. Telegram'dan mesaj geldi. Başka bir şeymiş. Bu ara maçlar 2-2 bitiyor. Sistem yapın. 5'te 6 tutuyor demiş. Vallahi doğru gerçekten. Bu ara ne kadar çok beraberlik bitti. Premier Lig mesela bu Boxing Day var ya. Boxing Day başladığında yani bu kadar mı sürpriz olur ya? Her şey mi sürpriz gelir yani? Bütün maçlar sürpriz geldi. Resmen parayı aldılar. Bir şey yazmış. Vallahi demiş transfer ücretlerini çıkardılar demiş. Yani ben de düşünmedim değil yani. Bu kadar para yani kimse kazanmadı. Beraberliği kim oynuyor yani? Bilmiyorum. Çok az yani iddiacının berabere oynayanını çok az gördüm ben. Abi ben alt oynuyorum diyen mesela çok az gördüm. Bunlar şey gibi hani iddaa toplumunda %3 falan onu temsil ediyorlar. O yüzden onlar kazandıysa bilmiyorum artık onlar da köşeyi dönmüşlerdir herhalde son dönemde yani. Alttan, beraberlikten. Dün mesela Benfica Sporting Lisbon maçı vardı. Sporting Lisbon'un başına Victor Guimarães'in hocası geçmiş. Hani kazanır diye düşünüyordum ama Benfica'da bir tane atar diye düşünüyordum. Lan 1-0 bitti yani. Tarihlerinde yok 1-0 maçı yani. 2-1, 1-1, 2-2, 3-2 falan. Lan 1-0 nedir ya? İlhan İncesu gelmiş. Hocam düzelmişsin, geçmiş olsun. Ben hala yatıyorum demiş. Valla ben de işte sesim mesim aynen şey. <coughs> Öksüreyim de hala hasta olduğum anlaşılsın. Tipim öyle gösteriyor. Ben iyi gösteriyorum. <laughs> Bugün doktora gittim. Anca gidebildim yani bugün, öyle söyleyeyim. Cumartesi pazar gidemedim. Yerimden kalkamadım. Bugün gittim. Doktor hanım şey verdi işte, D vitamini verdi arkadaşlar. Çok önemliymiş. D vitaminini ihmal etmiyorsunuz. Doktorunuza danışıyorsunuz ya da eczacınıza danışıyorsunuz. D vitamini kullanıyorsunuz. D vitamini inanılmaz bir koruyucuymuş. Onu öğrendim bugün. Onu da sizinle paylaşayım. Como KG var olur mu demiş. Yani Hani Como da şeyin Lecce'den hani çok öte bir takım değil bence. Lecce'de bir tane atabilir diye düşünüyorum ben. Böyle yani 2-3 golde biter. Ya 2-0 ya 1-1 ya 2-1 Como, hani öyle düşünüyorum. Ama yani karşılıklı gol varına çok bulaşmam yani ben. Bu maçta mesela benim alacağım şey şu olacak. İşte ilk yarı en çok korner Como olur. 2-3 golünü bir riskli kuponumda kullanırım. Onun dışında ana kuponlara koymam yani. Canlıda da izlerim. Baktım böyle mesela Como çok bastırıyor falan. Hani ilk yarıdan bir gol alırım falan. Anca öyle değerlendiririm. Yoksa Como Lecce maçına girip de hani çok böyle para bırakmanın anlamı yok bence. Onun yerine Bologna maçını izleyelim mesela. Hellas Verona zaten maçları üst olan bir takım. Gol yiyen bir takım. Bologna son dönem toparlanıyor falan. Hoca değişikliğinden sonra. Bologna kazanıra yönelmek. Bologna ilk yarı bir tane atar mı? Gerçi ilk yarıları genelde Bologna'nın berabere bitiyor ama karşısında Verona varken hani ilk yarılardan çok gol yemiş bir Verona varken belki atabilirler. Mesela ona bakabilirim. Ama böyle yani bu ara işte Boxing Day, şimdi herkes yarın yılbaşı yani. Bu adamlar Noel kutluyorlar. Hani gündüz bu maça gelmeden önce belki evlerinde Noel yemekleri vardı, davetleri vardı. Onu da bilmiyoruz. Yani ben şimdi maçların olası tahminlerini paylaşıyorum ama bunlar da gerçekçi olmayabilir yani. Hani sonuç olarak şeyi bilmiyoruz. İşte adam belki Noel'de sevgilisiyle ayrıldı yani, bilmiyoruz ki. Hani öyle bir şey de olabilir. Kafası güzeldi, bir şeydi. Yani çok içti falan. İçmiş de olabilirler. O yüzden değişik sonuçlara açık olabileceğini düşünüyorum açıkçası. Aston Villa maçını ne olur? KG var üst bence demiş Abdullah. Yani ben de öyle düşünüyorum ama işte ben mesela Aston kazanıra daha yakınım. Yani Aston 2 gol atara daha yakınım. Yani karşılıklı golden ziyade öyle düşünüyorum. Yani Aston kendi evinde 2 tane atar diye düşünüyorum açıkçası. Kırmızı kart bahisleri bu hafta çok kazandırdı. Avrupa alt liglerinde kırmızı kart bahislerini kapattılar diyor. Niye acaba? Herkesin kafası güzel, birbirine tekme tokat daldı mı acaba? <laughs> Öyle bir şey de olabilir. Bakalım neler vardı. Como KG'yi söyledik. Son bir haftadır maçlar sürpriz bitiyor. 50 bin zarardayız. Ne yapacağız bakalım demiş. Valla dikkat etmek lazım işte bu ara böyle ufak. Ben öyle çok büyük paralar atmadığım için hani her şekilde çıkartabiliyorum. Size de çok büyük oynamamayı öneriyorum. Çünkü misliyi büyüttüğünüz an Bir sonraki mesela kaybettin ya, mesela normalde sen 300 liralık oynayan bir adamsın. Yani bir maça 300 lira atıyorsun. Kazandın böyle birden işte kasan 5 katı oldu. Ya dur ya bundan sonra 600 atayım demeye başladın. Bu sefer 600-600 kaybetmeye başlıyorsun. Ve para gittiği zaman da şey diyorsun lan o zaman 1200 atayım geri alayım. Yani öyle bir kafaya giriyorsun. Sonra zaten işte borç yapıyorsun, kredi kartına giriyorsun, arabayı satıyorsun falan. Hani öyle şeylere bulaşabilirsin. O yüzden misli arttırmadan kar ettin, hop çekeceksin, cebine koyacaksın. Aynı miktarla devam edeceksin. Benim mantığım böyle. Çünkü hani kumardan eğer kazanç olsa mesela hani yani kazanabileceğimi bilsem ben mesela hani tamamen kapatıp böyle bütün parayı yatırayım derim. Ama benim bilmediğim bir sürü şey yaşanıyor yani. Hep hiçbirimizin bilmediği bir sürü şey yaşanıyor. Bir sürü değişkene bağlı. O yüzden tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Kumar sonuç olarak dikkat etmek lazım. Eşimin de çok selam var. Geçmiş yeni yılda bol kazançlar diliyor demiş. Eyvallah kardeşim, sen de selam söyle. Ben de selam söylüyorum. Yeni yılınız kutlu olsun efendim. Umarım önümüzdeki sene çok daha güzel olur ama şimdi bundan sonra bir de şey olacak. Şimdi bütün takımlar yeni transferler yapacaklar. Gidenler, gelenler olacak. Onlara adapte olmaya çalışacağız tekrar. Oturmuş takımlar, işte transfer yapmayanları göreceğiz. Ama değişikliklerin olduğu takımlarda sıkıntılar yaşanacak yani. Önümüzdeki hafta mesela şimdi Beşiktaş'ta şey değişti mesela. Serdal Adalı geldi. Acaba Beşiktaş top oynayacak mı? <laughs> Ondan sonra işte Sergen Hoca gelecek mi? Sergen konuşuluyordu. Sergen gelecek mi? Ondan sonra Galatasaray Göztepe maçı var mesela. Galatasaray Göztepe'yi yener mi? Bence yener de. <laughs> Deplasmanda çok iyi değil çünkü. Yani önümüzdeki hafta bence bütün büyük Trabzon hariç bütün büyükler kazanır diye düşünüyorum. Trabzon Samsun'a gidiyor çünkü işi zor yani. Serkancım yazmış. Bet siteleri takımlara sponsor olmaya başladığından beri tek kazanan siteler demiş. Yani siteler aslında şöyle bir mantığı var. Siteler biz kazansak da kazanıyorlar, kaybetsek de kazanıyorlar. Çünkü onların asıl mantığı işin oynandığı sahayı belirlemek ya. Onlar sahanın sahibi yani. Biz oynayan takımlarız yani. Biz hani bir takım olarak iddiacılarız. Bir takım da takımlar, öyle düşün. Halı sahayı kiralayan iddaa siteleri. Zaten onlar her şekilde kazanıyorlar. Yani biz kazansak da kazanmasak da her şekilde bizim attığımız şeyden kazanıyorlar. Asıl hani bu işe bence dışarıdan müdahale olan, yani site sahiplerinin dışında işte bahisle ilgilenen belki mafya kurumları falan <laughs> biliyorsunuz ki böyle şeyler var.
Belki onlar karışıp mevzuyu karıştırıyor olabilirler. Futbolcuların kendileri oluyor olabilir. Takımların kendileri yapıyor olabilir. Hani bunları tam olarak bilemeyiz yani bilemiyoruz maalesef. Yani anlaşıp mesela işte bir alt lig takımı, İngiltere'nin 5. lig takımı kendi arasında anlaşıp arkadaşlar bu maç 5 yiyoruz dese nereden haberimiz olacak yani? Normalde işte ligi önde götüren bir takım olduğunu düşünün. Ligin sonuncusuyla oynuyor. Bu maç 5 yiyelim, parayı kökleyelim ya. 5. ligde oynamaktan yorulduk, birer araba alalım falan. Hani böyle şeyler yaşanıyor yani. Yaşandığını gördük hepimiz yani. Siz de takip ettiniz yıllarca. Bir sürü videoları falan var bunların biliyorsunuz. İşte futbolda şike diye yazın. İşte İngiltere Ligi'nde de var, Türkiye Ligi'nde de çıkıyor. İşte hakemin veremediği pozisyonlar, ondan sonra yanlış verdiği pozisyonlar. Bizim ligde de yaşanıyor işte. Yani bütün takımlar o yüzden ağlamıyor mu? İşte hoca geldi bizi doğradı falan. Ulan bir tane hoca da yok ha artık. Yani bir hoca var, kenarda hocalar var, yukarıda var var, efendime söyleyeyim avar var. Yani var oğlu var ama yine çok şey değişmiyor maalesef. Illuminati bile vardır bu işlerde demiş. Vallahi yoksa şaşırırım yani <laughs> öyle söyleyeyim. O yüzden öyle yani biz bu işten köşeyi döneceğiz diye bakmamak lazım. Yani ben öyle bakamıyorum nedense yani. Çok düşünen arkadaşım, yapmaya çalışan arkadaşım var. Bana yazanlar var mesela. Ya diyor ki abi diyor mesela işte 20 bin liram var. Bunu ay sonuna kadar 170 yapabilir miyiz? Abi yapamayız. Yapacak olsam ben yaparım kendime zaten. Kanalı manalı bırakırım yani. Ayda 170 zaten 20 bini yapabiliyorsam. O şey gibi yani. Para basmak gibi bir şey yani. Hani yapabilirim belki. Yani bu ay yaparım 170 bin ama onunla doymam yani. İddiacı olduğum için bir daha oynarım yani onunla ben. Sen de iddiacı olduğun için sen de bir daha oynarsın. Sonra 340 binlik olursun. Allah korusun yani. Abi iyi yayınlar demiş. Oğuz Balcı gelmiş. Bu akşam Newcastle 1.5 üst çok mantıklı geliyor demiş. Yani bana da öyle geliyor açıkçası. Ama dediğim gibi işte Noel maçları bunlar. Şimdi Boxing Day. Ben mesela bugünkü maçların hepsinin 2.5 üstü 3.5 üstü olacağını düşünüyorum. Yani bakıyorum şöyle. Ulan diyorum yani Aston Villa yani 3-1 falan kazanır diye düşünüyorum. Chelsea 3-1 kazanır diye düşünüyorum. Hatta 3-2 belki. Yani Fulham'dan ikinciyi yedi biliyorsunuz. Yani gollü maç geçer diye düşünüyorum. Ondan sonra Manchester United maçına bakıyorum. Daha önce aralarında 3-2 maçlar var. Hani 3-2 bir taraftan bir tarafa gider mi? 3-1, 2-2 falan bunlar olur mu diye düşünüyorum. Bir tane kupon yaptım ben mesela 3'üne 3.5 üstü. Bir tane kupon yaptım. 3'üne 2.5 üstü aldım. Ondan sonra bir de işte katıla verdiğim kupon var. Ayrıca onda biraz daha böyle garantici olmaya çalıştım işte yani. Hadi onu da söyleyeyim size. Katıla verdiğim yurt dışı kuponumu söyleyeyim. Gelen arkadaşlara şeyim olsun.
Şimdi yurt dışı kuponum şöyle arkadaşlar. Aston 1.5 üstü atar. Bologna kazanır. Dümdüz. Yani bu şekilde aldım. Yurt içi kuponumu da Manchester United maçına karşılıklı gol var ve üst aldım. Bu kupon bir tık daha riskli bence ama sanki bu da gelecek gibi. Manchester United Newcastle karşılıklı gol üst. Ipswich Chelsea maç sonucu 2 ve 2.5 üst. Bu da 2.47 oranmış yurt içi. Diğeri de 2.74 oranlı. Yani iki kuponum bunlar. Yani bütün maçlarda mesela, yani Chelsea maçında mesela korner bekliyorum. Manchester United maçında da bekliyorum. Aston maçında da bekliyorum. Mesela hepsine de böyle 8.5 üstü korner alınabilir mesela yani. Ufak ufak böyle ufak denemeler yapanlar için söylüyorum bunları arkadaşlar. Umarım faydası olur. Şöyle bakayım. İyi akşamlar Cihan abi demiş. Umut gelmiş. Eyvallah kardeşim, sana da iyi akşamlar. Gözlerim bozuk arkadaşlar. Bazen böyle şeyleri okuyamıyorum. Arap liglerini dene. Genelde 3.5 üst bitiyor demiş zaten. İncelediğinde göreceksin demiş. Evet, genelde Araplar 3.5 üst oluyor yani işte El Ahli maçı falan. Ama Arap liglerini nedense takip etmiyorum. Yani düzenli takibimi almadığım için sezon başından beri. Arada böyle işte şeye denk gelirsem El Ahli, Al Nasır falan filan ya da hiç maç yoksa, bazen böyle hiç maç olmadığında onların kupa maçları bir şey oluyor falan. O zaman bir şey yapıyorum. Tamamen istatistik olarak bakıyorum. Ama normalde tabii Premier Ligi falan şey olarak takip ettiğim için işte kim nereye gitti, hangisi nasıl oynuyor falan. Bütün oyun sistemlerinin işte maçlarını izliyorum, oyuncuların performanslarına bakıyorum, onlarla ilgili yazılar okuyorum. Yani Arap Ligi'ni o şekilde takip edemeyeceğim için çok böyle şeyde almıyorum açıkçası. Cihan abi az az oranlı net gördüğüm bir kupon. Az önce söyledim. İşte benim kuponum o yani. Aston Villa 2 atar. Efendime söyleyeyim. Ne dedik? Bologna kazanır. Düz. Dümdüz yani. Benim kupon bu. Yani ben buna tabii eklemeler de yaptım kendim. <laughs> Onu 1.5 üstü aldım. Onu bilmem ne falan. Ama düz kupon bu yani. İkili en fazla zaten böyle ikili almak lazım. İsterseniz düz Aston Villa 2 gol atar alın yani. O da kendi başına kupon. Ya kupon yaparken de şey yapıyoruz ya. Yani işte 3 oran olsun, 5 oran olsun falan. Böyle oran yükseltmeye çalıştıkça riski de artırıyoruz. Oradan patlıyoruz zaten yani. O yüzden ne kadar az oran o kadar bol şans bence. Manchester United 2.5 üst, Aston Villa 2.5 üst. Düz. Bak tertemiz mesela. Bence bu da mantıklı yani. Ben oynadım bunu mesela. <laughs> Ama buna bir de ben Chelsea 2.5 üst ekledim. Üçünü oynadım. Hatta yanına Bologna kazanır da almış olabilirim.
Ama bunlara ben işte dediğim gibi normalde takip edip bunlara işte çok yüksek paralar atanlara kızıyorum yani. Şimdi buna 50 bin lira atacaksın işte, sonuçta Boxing Day maçı. Adamlar diyorum ya yani belli değil yani. Hani acaba içip mi geldiler? İçeride içip kutlamadan sonra mı geliyorlar falan, onu bilmiyoruz yani. O yüzden küçük küçük. Normalde de zaten o kadar yüksek almamak lazım. Bologna biraz düşündürdü demiş. Valla bilmiyorum. Son dönem performansı çok iyi Bologna'nın. Bence hani Hellas Verona'yı evinde yener diye düşünüyorum. İnşallah. Bakalım. Göreceğiz yani. Başka arkadaşlar soracağınız bir şey yoksa yavaş yavaş kapatayım. Herkese umarım merhaba diyebilmişimdir. Atladığım birileri varsa da kusura bakmasın. Temel olarak dediğim şey, çok teşekkür ediyorum bu sene ve ben kanalı kurduğumdan beri destek olduğunuz için. Ondan sonra işte like atmaktan çekinmediğiniz için, yorumlarda fikirlerinizi belirtmekten çekinmediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İşte kanalıma aynı zamanda katıldan destek olduğunuz için ayrıca teşekkür ediyorum. Böyle bir teşekkür videosu olsun. Umarım önümüzdeki sene çok daha güzel olur. Çok daha güzel tahminler yaparız. Umarım bu işten zengin oluruz. Yani hani yani öyle bir tuttururuz ki zengin oluruz. Başka bir çalışmaya ihtiyacımız olmaz yani. Umarım. Ama tabii zor görünüyor bu. Mecburen çalışıyoruz işte yani. Ağzına sağlık demiş Umut. Eyvallah kardeşim. Teşekkür ediyorum. Her şey için teşekkürler demiş Hermes. Eyvallah. İyi seneler olsun. İyi seneler, iyi geceler. Ağzına sağlık demiş Serkancığım. Eyvallah kardeşim. Ben de çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi seneler arkadaşlar. Güzel bir yıl olsun. Ülkemiz açısından da, dünya açısından da güzel bir yıl olsun. Hem ekonomik olarak insanlar rahatlasın. İnşallah yani. Ne bileyim bir petrol falan bulunur da savaş çıkar. <laughs> Yani petrol bulunsun diyeceğim ama bu sefer de bizim üstümüze yüklenirler falan. Yani şu an bulunduğunuz durumdan 3-4 kat daha iyi olun. Yani Türkiye'de öyle olsun, dünyada öyle olsun. Umarım her şey yolunda olsun diyeyim ve videoyu kapatayım. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.